Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Kumtel'in Airfryer'in açılışını yapacağız. Philips mi, Xiaomi mi, Tefal mi derken Kumtel'i almaya karar verdim. Hem fiyat olarak uygun hem de araştırmalarıma göre Philips'te kızartma her şeye aynı, sadece görsellik olarak farklı. Evet, şimdi açalım beraber. Kullandıkça sizlerle fikirlerimi paylaşacağım. Burayı da gösterelim. Bakın burada pişirme gücünü gösteriyor. 5,5 litrelik kapasitesi varmış. 200 dereceye kadar sıcaklık, hızlı pişirme sepeti, paslanmaz çelik parçaları diyor. Böyle. Evet, üzerinde gördüğünüz gibi ne kadar, hangi derecede, kaç dakika pişirme süreleri olduğu var.